Arkadaşlar film çok kötü.
<laughs> İki kere havaya sıçradım.
İle bir zırıltı, ile bir zırıltı. Anca bağırış çağırış. Bir de koca koca hoparlörler kulağımın dibinde. Her şey efekt vermişler. Güneş çıkıyor fas. Karı yataktan kalkıyor fış.
İfrit cinler. Ayakları terste.
<laughs> Her şeye bir fışıltı var. Sen beğendin mi bu filmi?
Korkunç.
Beğendin mi?
Ayakları böyle kadının.
<laughs> Bu gece seni göreceğim ben.
Hayır.
Ben beğenmedim. Kalk yemek yemeye gidelim.
Vallahi fena olmaz ha.
Kalk yok, boş bir zırıltı bu.
Vallahi.
Ama Mısır'a da 80 lira para verdi. Bunu da yanımızda götürelim.
Ya o yanımızda gezdirmeyeceğiz onu, sepet gibi koy şuraya.
Bırakmam buraya. Ay akşam evde yeriz. Buzluğa atarız. Sen zırıldama. Selma ablam yılbaşından saklıyor. Bir dahaki bayram. Bu salon eli de soğuk ki. Sanki şey kurbanda difrize konmuş kemikli et gibi hissediyorum kendimi. İliğime kadar dondum.
Pavyon ışığı gibi.
Allah belanızı vermezsin. Allah çocuğunuzu alsın.
<laughs> Beyaz ışık yani. Öyle deme deme. Gel hadi. Videoydu bu.
Allah seni kahretmesin. Ben acımdan öldüm. Bu hala şekilli story derdinde. Siz siz olun, sürekli yanınızda böyle şekilli şekilli videolar çekmek için uğraşan biriyle dışarı çıkmak için aç.
Benim hayatım bu ama. Seviyorum, ne yapayım?
Hayatı kestence mısır çek.
Gel.
Ölüyorum acımdan.
Tamam gel hadi gel.
İlk defa yağmurlarla mutlu oldum.
Evet, güneş ışığına maruz kaldığımız şu sıcak yaz günlerinde Allah hepimize yardım etsin. Ama cildimiz de bir o kadar önemli biliyoruz ki. Denize gitmek için değil sadece güneş kremi arkadaşlar. Güneş kremi yüzümüzü güneşin zararlı ışınlarından korumak için. O yüzden ne yapıyoruz? Şu anda Biyolog çok güzel bir indirime girmiş. Kaçırmadan tıklayın. 50 faktörlü bir güneş kremi. Şöyle gayet de güzel bir sürümü var. Elim şöyleyken süreyim. Su bazlı bu arada. Cildiniz rahatça emiyor. O beyazlık kalmıyor. Yani margarinlenmiş borcam gibi gezmiyorsunuz ortalıkta. 50 faktörlü bir güneş kremi. Linki şu anda ekliyorum. İndirime de girmiş. Hızlı hızlı anlatıyorum kaçırmayın diye. Konu komşu sizden alır sürer sevaptır. Bir iki tane alın atın çantanıza. Haydi buyurun diyorum. Bu arada Biyolog'da birlikte al indirimiyle şu anda Biyolog cilt bakım kremi sadece 1 TL'ye geliyor. Haydi buyurun. Sigara ve kahve artıklarını güzelce fırçalayarak yok ediyoruz. Linke tıklayabilirsiniz.